Merhabalar, ROMEDYA kanalına hoş geldiniz. Bugün Word eğitim setimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise girinti ayarları. Girinti ayarları nedir? Girinti ayarları paragrafı daraltmak veya genişletmek anlamında kullanılabilir. Yani ayarlama anlamında kullanılabilir. Nedir bu? Örnek olarak göstermek gerekirse buraya ben rastgele bir paragraf yazdım. Paragrafı arkadaşlar daraltmak için girintiyi arttırmamız lazım. Bu nasıl yapılır? Öncelikle paragrafımızı seçiyoruz. 2 veya 3 defa tıklayarak paragrafımızı seçtik. Seçtikten sonra paragraf kategorisinde burada arkadaşlar bu bölümde girintiyi arttır diye bir seçenek var. Bu seçeneğe bir kere tıkladığımızda paragrafımız biraz daha daralıyor. Yani yakınlaşıyor birbirine. Yani cümleler alt alta geliyor. Bir daha tıkladığımızda daha da yakınlaşıyor ve bunu tıkladıkça yakınlaşmaya devam edecektir ve paragrafımız daralacaktır. Diğer seçenek ise girintiyi azalt. Girintiyi azalttığımızda tekrar paragrafımız genişlemeye çalışacak. Yani genişletecek, yayılacak. İlla yani eski haline geri dönecek bir nevi. İlk yaptığımız haline geri dönecek. Tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paragrafımız daha geniş bir hale geliyor. Yani girinti ayarı bu. Paragrafı daraltmak. Arttırdığımızda girintiyi paragrafı daraltıyoruz. Alt altayı daha çok yapıyoruz. Eğer girintiyi azalttığımızda ise paragrafı daha yayıyoruz. Böyle hani alt alta seçeneği değil de böyle yataylamasına oluyor satırlarımız. Yani tekrar deneyelim. Girintiyi arttıralım. Gördüğünüz gibi her bastığımda paragraf daralıyor. Girintiyi azalttığımda ise her bastığımda gördüğünüz gibi paragraf yayılıyor. Bu videoda size girinti ayarlarını gösterdim. Video işinize yaradıysa videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Word eğitim setimize videolar gelmeye devam edecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.